Tam ayağın ucundaki bak onlar Yunanistan'ın, görüyor musun?
Belli zaten.
Şeyleri. Belli arkadaşlarımız var. Arkadaş çevresinden temin etmeye çalışıyoruz. Aşağı yukarı 1930'lu yılların kibritleri, daha eski olanlar da var. Bunlar da mesela Malezya kibriti, o da 1928-30'lu yılların çok çok ilginç, tamamen içi dışı komple çekmecesi de dahil ahşaptan yapma.
Tamam. Hatta sen arkana da bir
O dönemlerin kibritleri maalesef şimdi hepsi revaçta, yani bulabilirsek onları saklamaya devam ettireceğiz inşallah.
gazoz kapaklarını mı koysam acaba arkana?
Aşağı yukarı 2015 yılında Yunanistan'la, Hindistan'la, efendim İran, Rusya, Endonezya buralarla kibrit takası yaptım. Yani satın alma yok zaten. Yani siz gönderiyorsunuz elinizdeki bulunanları, onlar da size karşılıklı gönderiyor. Koleksiyonumuza 5000'den fazla kibrit biriktirdik ama tabii bunun yanında ömür kumbaramızda birçok da anılarımızı biriktirdik. Tabii bu anılarımızın her birinin ayrı değeri, ayrı bir yeri var. Mesela işte yurt dışındaki arkadaşlarımızla candan ciğerden dostluklarımız oldu. Efendim Hindistan'da olsun beni ülkelerine davet ettiler. Ben onları davet ettim. İran'da hakeza, Yunanistan'daki Türk asıllı kardeşimiz, yani eğer pandemi olmasaydı buraya ziyarete gelecek veya ben oraya gidecektim. Yani bunlardan iyi bir anı olmaz bence. Çünkü yani basit bir kibritten ziyade bazı insanların kalbini kazanıyoruz. Birbirimizin değerini, kıymetini anlıyoruz. Bu firma çok daha değişik, bak ilginç şeyleri var. Üçgen, efendim bakın şu şekilde. Bu ilginç bir şey zannedersem şu. Tamam, onu anlatmaya çalışıyor. Şimdi buraları böyle dağıttık. Yani atıyorum kafadan kibrit gönderiyorum, gazoz kapağı geliyor. Veya işte kim bilir kaç ülke gezdikten sonra benim elime ulaştı. Papağanların serisini yapmış adamlar. Ve tabii hiç el değmemiş, kullanılmamış.
Hı hı.
Hepsi aynen orijinal bir şekilde muhafaza edebiliyoruz. Bu Rusya'nın.
Rusya'nın.
Hepsini çıkartayım. Vallahi
Yukarıda da hep kibritler var herhalde. Aynısı.
tabii aynısı daha temizi.
Dur bunu karıştırmayalım.
Tamam, ha, önemli değil. Ama ki çok daha değişik bir şey vardı. Bu da eski. Ama bu da işte 60'lı yılların falan bu şekilde.
Bu 1935 mi dedin abi?
30'lu 35'li yılların.